Merhaba dostlar, hepiniz Kripto Tefo kanalına hoş geldiniz. Öncelikle yaklaşık e, bir buçuk haftadır hastayım. Hala da hastalığım da geçmedi. İlaçlarımı da kullanıyorum. Ama hala daha geçmedi. Aksi bir hastalık, yapacak bir şey yok. Sesim o yüzden biraz kötü olabilir. Lütfen kusura bakmayın. Şimdi Bitcoin dostlar kırk bir bin bandına geldi. Dün de e, biraz bahsettik, bunlardan konuştuk. kırk iki bin altı yüz altmışın üstüne bakın, günlük bir kapatmadı bu düşüşün ardından. Şu an kırk bin sekiz yüz otuz bandındaki destek önemli. Ekstra olarak gördüğünüz üzere günlük mumdayım. Bitcoin şu anda elli saatlik hareketli ortalamanın dahi altında. Önemli olan nokta neresi? Şu an zaten bir ayı muhabbeti var. Zaten geldi. Önemli olan nokta dostlar, bir saniye pardon. Şunun devamını şöyle çektireyim direkt. İnşallah bozulmaz. Şöyle. Aynen. Önemli olan nokta bu düşüş. Bu sarı nokta, sarı ana destek direnç noktamızın geçen Nisan'dan, yani bir yıllık olan ana destek direnç noktamızın altına kırarsa otuz dört bandı var ama otuz dörtte dahi duracağını düşünmüyorum. Bitcoin'in yirmi K'lar gelecektir diye düşünüyorum. Olası bir felaket senaryosu bu dostlar. Şayet e, bir an önce kendini tekrardan kırk iki bin altı yüz altmışın altına atarsa yine hedefimiz kırk beş bin. Peki Shiba Coin'de tehlike, tehlike olan ne? Tehlike şu dostlar. Bakın yine benim e, çizdiğim alım noktasının ilkine geldi Shiba Coin. Burada sizlere bahsetmiştim e, eski videolarda da Shiba Coin hani eklemek için fırsat gördüğüm noktalar. Biri iki bin üç yüz bandı, biri iki bin bandı. Ben bu iki noktadan ekleme yapmıştım. Tekrardan ekleme yaptım, ilk noktaya geldi. Ha, buradan Shiba kusmaya daha devam eder. bin sekiz yüze kadar benim alma kapasitem var. bin sekiz yüze de indiğinde üçüncü seferki eklememi yaparım. Daha sonra arkama yaslanır bakarım. Hatta unuturum Shiba'yı bir süre yükselene kadar. Bu kadar basit dostlar. Kaldıraç kullanmadığınız sürece hiçbir şekilde her şeyin telafisi vardır. Bunu unutmayalım. Ekstra olarak kaldıraçtan da uzak duralım. Bu arada bakın sizler için kampanyaları da e, kovalıyorum dostlarım. Bir kampanya var. Waves otuz T L'lik Waves kazanmak isterseniz e, dostlarım, arkadaşlarım ve kardeşlerim, öğrenci kardeşlerim özellikle liseye giden, üniversiteye giden on sekiz yaşından büyük kardeşlerim, bunlar sizler için fırsat. Üye olursunuz. Üniversitede atıyorum, üniversiteye gidiyorsunuz. Üye oldunuz, otuz T L geldi hesabınıza üç gün içinde. Daha sonra Aşağıdaki referans linki videonun altına bırakacağım. O referans linkiyle üye oldunuz. Daha sonra kendiniz üye olduktan sonra sizin de zaten bir referans linkiniz oluyor. O referans linkinizi üniversitedeki sınıftaki kripto parayla ilgilenen arkadaşlarınıza atın. Sınıfta kırk kişi mi var? O kırk kişiden de on beş liradan size gelecek. Kaç yaptı? dokuz yüz lira. Bence üniversitede güzel bir miktar bu. Haberiniz olsun. Açıklamalar kısmına kayıt linkini koyacağım dostlarım. Tek şartı e, T C'nizi doğrulamak ve e-posta doğrulamanızı yapmanız. Video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Asla e, bir korku, panik, endişe yapmayın. E, moralinizi de bozmayın. Hep birlikte biz bekliyoruz. Bir yıldır da her gün buraya video atıyoruz. Tabi sağlık durumları oluyor, bazen atamıyoruz. Herhangi başka bir sorun olmadığı sürece yaklaşık yirmi iki Nisan'da on bir gün sonra birinci yılımızı dolduracağız. Sizlere de verdiğiniz desteklerden dolayı teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.